Yedi tepe kullan tepe tepe.
Oğlum var ya, bu Peker Pekmez harbiden garip bir adam ha.
Ya adam gitmiş kuzuyu kapıya bağlamış Kemal.
Bak ne diyorum biliyor musun? Bu bayram bence 7 kişi ortak Peker Pekmez'e girelim. Tadından yenmez.
<laughs> Vallahi güzel fikir Kemal'im ama şimdi bu... Kemal, Cazibe yenge niye öyle duruyor?
Vallahi pek hayra alamet değil ama bir kendisine soralım. Cazibe, ne oldu canın ne sıkkın ya, bir şey mi oldu?
Hiçbir şey olmuyor.
Şimdi Cazibe yenge baktığın zaman hani derdini anlatmayan derman bulamaz yani.
Vallahi ender rastlanan bir durum ama Barış burada haklı. Kızım ne oldu anlatsana ya.
Anlatmak istemirem. Siz ne güzel şadlık elirsiniz. Gör hiç kuzucuk ölüptü sizin vecinizedi. Hiç.
<laughs> Ya bayağı kuzu öldü mü? Ay! Sen bak şimdi bak kuzuya bak. Ya biz ne kadar alışmıştık boş ya. Ay ne kadar ölür mü ya? Şimdi o zaman biz buna Kemal Allah'tan rahmet. Kalanları da başsağlığı diyelim bari ya.
Barış!
Hay.
Boncuktan söz elemirem.
He.
Hasta mısın oğlum sen? Bu boncuktan söz etmiyor. Bak boncuk kanlı canlı duruyor.
He.
E peki sen hangi kuzudan bahsediyorsun ya?
Peyker Bey'in kuzusundan söz elirem. Kuyam gelen de görmediniz.
Ha gördük canım gördük de ama ne yapalım işte yani böyle olay bu.
Ne demek istersen Kemal? He? O kuzucuk bir hafta sonra ölecek. Aynı benim boncuğum kimi.
<laughs> Allah Allah. Yenge şimdi ben anlamadım ama yani şimdi öldü mü ölmedi mi ya? Öldü mü ölmedi mi?
Ya kardeşim bu boncuktan bahsetmiyor. Cazibe'nin küçükken Boncuk adlı bir kuzusu vardı, ondan bahsediyor. Öyle değil mi Cazibe ya?
He. O da Peker Bey'in kuzusu gibi atlanıp düşerdi.
Bak attan düşmüş ölmüş kuzu.
Kuzu ata mı binmiş? Tabii ki ata binerse düşer ölür o kuzu ya.
Bak Cazibeciğim.
Bir saniye Kemal, bir saniye. Bana bak şimdi. Benim küçükken bir Mertcan diye kuzenim vardı. Sen şimdi bu bayram öncesi bir travmayı yaşa sen. Şimdi onunla ben o kadar etkili bir konuşma yapmıştım ki her şeyi halletmiştim yani Kemal.
Tamam hadi bakalım.
Şimdi Cazibe yenge. Delikanlılarda bazen bu ergenlik zamanında bir takım vücutlarında değişiklikler olur. Tamam mı? Şimdi bu değişiklikler...
Ne diyorsun lan sen gerizekalı?
Ay, şimdi affedersin Kemal birden böyle yanlışlık oldu. Benim bir tane daha yeğen var Erman diye. Sen bu ergenlik zamanı bir takım problemler yaşadın da ben çok etkili bir konuşma yapmıştım ama <laughs> aklım birden oraya gidince şey yaptı. Dur şimdi ben bağlıyorum sen şey yap.
Cazibe yenge, şimdi insanlar affedersin böyle doğarlar, büyürler, Allah muhafaza ölürler yani. Şimdi Cazibe yenge, şimdi düşün ki bu insanlar gittiler bu inekleri, öküzleri, efendim koyunu, kuzuyu falan kesmediler. Kesmediler dedim. Ne olacak?
He vazgeçtik, biz vazgeçtik. Yani diyelim ki kesmekten vazgeçtik.
Kesmediler. E şimdi sen kalkıp da bu zaman düş böreği nasıl yapacaksın? Cazibe yenge, yani düş böreği nasıl yapacaksın? Bir söyle bana ya. Nasıl yapacaksın?
Doğru, o zaman biz nasıl düşbereyecektik?
Düşbere kuzu. Düşbere kuzu eti olur.
Püh, Allah seni kahretmesin ya. Ulan kızı iyicene bunalıma soktun. Moral konuşması bu mu yani?
Allah Allah. Kardeşim şimdi olur mu öyle şey ya? Doğanın dengesi diye bir şey var. He, sen köfteleri, pirzoları lüp lüp yutarken iyi, keserken kötü. Öyle şey olur mu ya? Öyle şey olur mu? Keseceksin yiyeceksin, keseceksin yiyeceksin. Şimdi baktığın zaman Kemal.
Baktığın zaman bence senin o kuzenin var ya şu anda bunalımdadır. Senin o yaptığın konuşmadan sonra.
Hayret ya. Bir şey diyeceğim. Pedagog da ablam aynı şeyi söylemiş. Senin demiş bu çocuk kesin bunalıma girmiş demiş. Bak sen, bak sen, bak sen. Sen Kemal evlendikten sonra çocuk psikolojisinden bir acayip anlar oldun ha. Ne iş? <laughs>
Hayır ben evlenmeden önce de anlıyordum. Niye? Çünkü bunca yıl seninle arkadaşlık yapıyorum. Nasıl yaptın bir düşün. Cazibe tamam sen de sıkma canını artık yeter ya.
Sizin yüreğiniz hiç cız elemir o kuzucuk için. Ha?
Ya eğiliyor canım, cız eylemez mi? Eğiliyor da yani.
Ya Cazibe yenge, şimdi ben şuradan bari bir tane film koyayım da senin kafan falan filan filan dağılsın ya. Ha?
Ha koy bir film de hadi izleyelim.
Ha bir koy şu filmi de izleyelim biz. Bak şimdi, bak şimdi, bak bak. Bak şimdi, bak bak. Şimdi bak bak. Olmadı, bu olurmuş. 10 numara şey buldum. Gerçek söylüyorum.
Ha.
Bol Oscar'lı süper şahane film. Kuzuların Sessizliği. Sessiz kuzular Kemal yani.
Var ya gerçekten süzme salaksın Barış'cığım ya. Tebrik ederim seni. Kızı aldın böyle mezbanın ortasına attın şu filmde. Koy şuraya bir tane Tom ve Jerry, kedili köpekli kuzusuz bir şey. Hadi. Tamam hayatım tamam.
Elimde valizim İstanbul. Ben evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yahşi. Türk yiğidini bulup evlen yahşi.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe.